Evet dostlar, herkese merhaba. Golf 7 aracımız var. Aracımızın stoplarını LED'e çevirecektik ama bu şekilde de çok hoşuma gittiği için bir süre bu durumu ertelemiştim. Galiba gözüm değiyor, nazarım mı değiyor ya da Golf'ün kronik sorunu mu ne? Arabayı haftada 2-3 kere yıkıyorum. Bugün bunu fark ettim. Arabanın sol stop acayip şekilde su almış. Resmen şu an şöyle yakınlaştırayım. Bakın görüyor musunuz? Bakın içi şıngır şıngır su dolmuş. Normalde bunlar da kronik diyorlar. Şu bölgelere de ben özellikle tertemiz olsun diye yukarıdan su tutuyorum. Galiba şuradan su alıyor. Buradan yani şu bölgede bir su yok. Arabanın arkasında hata yok. Buradan almıyor. Kırık yok. Buradan da almıyor ama şunun arkasında dün far stopçuya sordum. Abi sünger var. Sünger zamanla dedi emip içine çekebilir dedi. O süngeri değiştir dedi. Yoksa farı boşuna açarız dışarıdan dedi. Bunda bir şey yok. Bu tertemiz gördüğünüz gibi. Ama bunu şimdi açacağız. YouTube'da baktım. Çok far sökümü var da stop sökümü yok. Stopu da şöyle söküyorsunuz. Şurada bir tane kapağımız var. Bu kapağın içinde de böyle bir alet var. Bunu sola doğru çeviriyorsunuz. Komple bu aleti çıkardıktan sonra stopu geri çektiğinizde stop geri geliyor. Bilginiz olsun. Hatta şöyle yapalım. Şöyle şu şekilde. Biraz tekelle zor dönüyor ilk defa söküldüğü için. Ben onu bir sökeyim, çıkartırken videoyu devam ettireceğim yine. 5-6 kere şöyle çevirdikten sonra hop, alet bu işte elimize geldi. Şöyle şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi stop hemen boşa çıktı. Aynen öyle. Bu şekilde arkadaşlar. Şu an ben kablosunu çıkartayım. Tek kişi çalıştığım için video çekemeyeceğim. Yine devam ettiririm. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay stopu sökmek. Tut telefonu. Çek video getir. Arkadaşlar şuraya gel. Şuraya gel. Şu var ya bakın. Şu. Şunun ucu. Bunun ucu.
Çekiyorum orayı. Şu uç buraya giriyor. Bunu bundan ayırmak için, bu burada takılıyken ayırmak için şöyle yapıyorsunuz. Şu normalde ileride ya, tırnağınızı takıp geri çekiyorsunuz, tamam mı? Tırnağınızı takıp geri çekince şunu geri çekiyorsunuz. Bu da buradan ayrılıyor. Bilginiz olsun, tamam. Gel stopu çek. Hı. Bekle. Su görünüyor mu şu an stopta bak. Bak içi şıngır şıngır su dolu stopun. Bakın. Suya bakın, suya. Hep su. Bunu da nereden aldığını düşünüyor. Sürekli burayı yıkamaktan. Normalde bu şeylerimiz iyi gayet. Stopumuzda hata da yok. Şuradaki sünger muhabbeti var ya, şu sünger zamanla şuradan içeri su çekiyor. Bak şuralardan. Bak. Gördün mü? Buralardan içeri su alıyor. Şimdi buna bir çözüm bulacağız. Bir kurutacağız. Eğer baktım olmuyor, yani çözemiyoruz bu işi. Gel buraya. Şu bölgelerden alır bu stop suyu alırsa. Buraya da en kötü stopu yapıştırdıktan sonra ince bir Dyson atabilirim. Bilmiyorum, o zaman da stopu sökemeyiz ama. Gerçi fabrikada böyle bir şey koymuş. Bunu fabrika mı koymuş, sonradan mı koymuşlar bilmiyorum ama. Arabaya da LED stop'a geçeceğim. LED stop da su alırsa diye korkuyorum ama muhtemelen LED stop su almaz. Onun süngeri sıfır olacağı için. Getir bakalım. Şu an bu şekilde. Gördüğünüz gibi bak, içi ağzına kadar, yarıya kadar su dolu. Aha akıyor. Nereden akıyor su? Nereden aktı? Su nereden aktı daha demin?
Aa, dur şuradan yapıyor.
He? Evet, sorun çözüldü işte. Nereden aldığı belli. Süngerin dibinden şuradan alıyor arkadaşlar. Hop. Gördüğünüz gibi. Tut bak şu videoyu şöyle güzelce. Sabitle. Sen videoyu sabitle. Heh, bekle. Az geri git. Geri çık, bekle. Şöyle yapalım. Batur abicim şu telefonu şöyle yere tut. Bak kameraya tutuyorsun. Kameraya dokunma paşam. Heh. Şuraya sabitle, oynatma sen telefonu. Şu bölgeden dipten gördüğünüz gibi. Şimdi burayı bir inceleyelim. Buradan nereden alıyor, ne yapıyor? Ona göre yine bakacağız. Bakın. Bak gel. Heh, bak. Elinle şu flaşı kapat. Şuraya tut elini. Heh. Şu flaşı kapat. Aşağı Batur abi. Flaş şurada ya. Ha. Bak hala dökülüyor. Bak şurada kaldı. Şimdi biz bunu bir temizleyelim, kurutalım. Ona göre bakacağız.
Kapat videoyu, tamam. Evet arkadaşlar, şu şekilde 4 tane tırnağı var. 1, 2, 3, 4 aşağıdan çektik. Çeker çekmez zaten su ağzına tükürmüş buranın, gördüğünüz gibi. Odakla orayı. O da yakınlaş. Evet. Burayı bak. Bak göl bura bak. Değil mi? Ve bunun da pisliğinin sebebi şu işte. Şu dipten almış. Bak. Şuradaki lastik yırtılıyor. Gördünüz mü? İyi odakla şu lastiği. Hı. Şurayı odakla. Lastik şuradan yırtılıyor. Şu dipten. Buradan su alıyor. Allah'ın izniyle ben bu işe bir tık sevindim şu an. Demek ki biz buraya şöyle güzelce bir şey çekersek bu işlemin de üstesinden geleceğiz. Zaten şuraya da bir şey girmiş. Ne girmiş bilmiyorum ama şuraya pislik bir şey girmiş. Onun pisliği yüzünden de bu hale gelmiş. Kes paşam. Kapat videoyu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, içindeki suyu bu şekilde makineye çektiriyorum. Elemanlarım, yeğenlerim. Şu sinyal yerini çıkarttık. Sinyal yerinden verdik. Bununla oynamadım. Burayı da sildim. Diğer aleti de şu şekilde kurumaya bıraktık. Kuruduktan sonra şu çizik yere, şu kesik yere odaklayamadım. Telefon biraz eski, kusura bakmayın ama oraya işte şuradaki yere bir şey yapacağım. Şu kesik yere bir şey yapacağım. Bir de şurayı iyice kurusun. Ondan sonra da takacağız. Hoppa. Bir daha da zaten oraya deli gibi yeğenlerim bunlar, bu spalar biraz biz de yıkayalım dayı demişti. Bunlar çok tutmuş oraya, yoksa tutmaz da. Evet dostlar, sonuç bu. Çiçek gibi bir farımız oldu an itibariyle. Öncekinden daha iyi oldu. Bir de bunlara ben birazdan bir pastacılığa sürerim. İşlem tamam.
Sadece şunu sabahtan belli damla sanıyoruz. Tamla değil, farın modeliymiş, bilginiz olsun. Tertemiz çıktı işte. Ha, farı temizlemek kolay, sorun yok. Bunu bebek işi de. Şuralar kurudu ya, ona çok sevindim. Şimdi asıl mevzu şuraya ve o aleti güzelce orayı bantlamak. Ora çok önemli. Ya da bundan sonra araba yıkarken nasıl önlem alacağım? Hani şu bölgeden alıyor ya bu araba bu suyu. Örnek veriyorum. Farın o bölgesine bez gibi falan böyle bir şey koyacağım. Yıkadıktan sonra da hemen alacağım orayı. Anca öyle yapacağım. Başka türlü olmuyor. Şurada şöyle son hali. Çiçek gibi çıktı vallahi sinyalin içi içte. Bunlar zaten biraz karanlık sinyal, bilginiz olsun. Bebek gibi parlamıyor sinyallerin içi. Burada hatası. Aslında bir de şu keleğin içinde de şurada da arı var bakın. O arıyı da alsam iyi olurdu. Gördüğünüz gibi stopumuzda herhangi bir sorun yok. Gayet temiz. Biraz da bilginiz olsun, bu işlem başına gelenler arkadaki süngeri daha çok sıktığınızda, yani far stopunun vidasını sıktığınızda su alma kesintisi biraz daha iyi oluyor. Yani artık su almıyor. Hatta şöyle de test edebiliriz. Gördüğünüz gibi herhangi bir su alma vesaire bir şey yok. Arabayı yıkadım. Ama biraz daha az tutuyorum oraya suyu. Bilginiz olsun.